Aa! Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu. Sarp egg bizim.
Tam kırmıyor gerizekalı. Aa, kim ölüyor lan?
Bir tanesi öldü.
Helal. Diğeri geldi, diğeri geldi. Tip de geldi. Arkadan tip de geldi. Geldi geldi.
Gördüm gördüm. Bir tane daha kestim. Batu gel. Gap yedi.
Ben alıyorum itemleri. Batu'ya atacağım direkt. Batu gel. Batu geldim C'le. Bak.
Batu. Tamam. Git itemleri toplayın.
Ben C'ye attım. Ben aldım aldım bitti.
Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
İçine. Aha geldi biri, geldi biri.
Aha. Hop ya abi yine.
Nice.
Aha tutmadı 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 vur.
Oha.
Vurdum, vurdum.
Ay nice.
Öldü.
Batu ölüyorum. Batu vurma.
Gap ye gap.
Vurmayı bırak.
Adama vuruyorum, adama, adama.
Tamam. Çıkamıyorum. Tamam ben çıkarım.
Kaç diğer taraf.
Sen hafif sola git, ben bu adamı keseceğim. Aa sessiz var, yukarı, yukarı git, yukarı git, yukarı git, sessiz var.
Tamam kapatacağım. Sen savaşa sok. Okla yeter.
Geri git. Tamam sen bende, bende, bende rahat ol.
Öldü.
Tamam kapattım. Arman abi bugün çok iyisin be abi. Kaderim Tanrı'ya emanet.
Diyor olsan var ya köpek gibi yaklaşacaklar sana.
Dikkat et arkana.
Ananın. Hop düştüm. O girmedim. Allah'tan ikiliye girmedim.
Aha.
Oğlum bunlar nasıl girmiyor da ben giriyorum?
O da girmedi.
Şey
Aha.
Öldü.
şu an Athena'da
Çağrı geliyorum.
Öldü.
Öldü. Öldü.
Gelme gelme Batu gelme.
Tamam. Onu
Batu gel. Batu gel
Oğlum item,
uzaklaştır, setleri al.
itemleri al.
itemlerini almaya geleyim dur. Adamı tut sen, ben almaya geliyorum, adamı tut.
Ben tutuyorum ben tutuyorum ben tutuyorum adamı. Aha.
Ana.
Nerede öldü? Aha gördüm, tamam dur.
enayi seti daha.
Batu ölüyorum.
Bir enayi seti.
Ölüyor mu?
Aa! Aa ölmedi ölmedi ölmedi. Aa ölmedi ölmedi.
Nereye gidiyor? Dikkat et.
Taklaya geleceksin Batu.
Çağrı geliyorum, sana geliyorum.
Kaç kaç.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Kaç kaç.
Gelme gelme kaçtım ben.
Çıkıyor onu.
Sen seti aldın mı?
Ben
Ha oğlum ölüyor. Almadım, ölüyorum dedim, bıraktım geldim direkt.
İyi iyi. Tamam mantıklı. Helal olsun adam olmuşsun ha. İşte sen adam olmuşsun ha Batu.
Oğlum çok kötü attım.
Maşallah kardeşim benim ya. Hızını alamayıp.
ama setleri to
Hı, alıyorum hemen.
Aha.
Aha.
Aha!
Aptal.
enayi enayi
Aptal. Geri zekalı.
Geliyorum Çağrı, geliyorum.
enayi seti.
Gel.
Öldürme, sessizliği gelir alır.
Kaskı patladı.
Enayi seti enayi seti.
Bak. Türkiye'ye gelen en enayi kişi bu arada.
Örse gelmiş bir de.
Harita.
Amına kodumun eşeği.
Adam aşırı.
Oha, oha lan, iki tane ateş direnci çıktı üstünden.
Tamam hadi yürü gidelim Heval, aldım her şeyi.
Bak.
Nereye satıyorlar?
Diğerleri, diğerleriyle mi atıyorlar lan acaba?
Arkadaşlar bakın bakayım aşağıda ne var. Koşun bakayım. Koş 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 koş. Koş.
Kesin öldü.
<laughs>
Aşağıdan düşerek öldü.
Öldü o bu arada.
Öldü bu arada o.
Ana harbiden ölmüş lan.
Aa, direkt kaçman lazım itemleri alıp oradan. Gelirler ki.
Geldi.
Köpek ya nasıl geldi yalan söyleme.
Ender at direkt, Ender.
Hadi.
Tamam kaç. Kaç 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 kaç.
Beleş set lan.
Enayi seti.
Göksüz.
Aşağı atıp mı öldürdün adamı?
He, yukarıdan aşağı sürükledim ipneyi.
Evet.
Sürgüne yolladım.
Bu diğeri öldü mü? Birisine daha attın. O ölmüş olabilir bu arada. O, o göksüzlüğün
Hayır o ölmemişti.
Ne yiyeceğim mi?
sayesinde.
Yemeyeceğim. Sağ ol abicim. Nerede onlar? İtler.
Ciddi çekmişler mi?
Aha. Hop, tutar mı beni? Tutamaz herhalde beni. Tamam, tutamadı beni.
Oğlum bak şöyle şeyler yapıyorsun.
Aha Batu, attım bir tane.
At.
Geldim gördüm. Aldım onun kafasını. Oğlum ne oluyor?
Batu ben gideceğim.
Kanka aldım birini de. Bu adam bu ne oğlum? Bu adam ne böyle? O adam uçuyor. Alo, oğlum bu adama ne oluyor?
Tamam. Sıkıştırdım.
Alo.
Aha diğeri de geldi. Ya Batu senin internetine sıçayım ben ya.
Oğlum.
Senin oynayacağın bilgisayara sokayım ben.
Bir şey oluyor lan, ne oluyor?
İkisi de C L'de şu an.
Hiçbir şey yapamıyorum ki. Aa geldi, öldü biri.
Öldü bir tane.
Bir tane öldü.
Diğeri. Oho, diğeri sen vurana kadar. Anasının amına kaçtı.
Kanka oyunum gitti gitti, yok oldum ben.
Diğeri de geldi. Diğeri de tepede. Atıyorum. üç, iki, bir attım.
At. Çok kişiler. Bir tanesi kestim. Dört kişiler.
Çok iyisin. Yok.
Alo geleyim mi? Geldim.
Gelme gelme gelme. Gel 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 gel. Gel. Aha C L düştü.
Aha. Arkadaşı itemleri topluyor.
Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
Ee, ben arkadaşı itemleri topluyor. Onları almanız gerek.
Alın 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 siz.
Yok öldürme.
Koşun koşun.
Öldüremez.
Aha.
Beni okla öldürüyor gerizekalı. Sen çok mu zekisin ya?
Tamam bırak bırak bırak. Git üstünü kapat.
Tamam.
Al şu blokları. Al şu blokları, git üstünü kapat. Al şu kılıcı.
Diğeri de atladı. Diğeri de
D C L mi atladı? Kapat tek blokta, tek blokta.
Kapattım kanka.
Ha.
Kapattın mı?
Tek blok kapattım. Kapattım kapattım. Bekle ben o suyu kapattım.
Kılıç birleştirdi mi?
Kılıcı başkasına salmış.
Yok ana.
Hala V S'de misin? Bitmedi mi oğlum?
Kapa çeneni. Kapa çeneni artık. Ananı satayım, giremedim. Tamam. Ne yaptın orospu çocuğu, gap mi yedin, ne yaptın?
O zaman.
Bilemez. Boş set hepsi.
Aha C L düştü.
Aha.
Kardeşim benim.
Kanka diğeri de atladı. Ananın spam killemesi diğerini de atacaktım. Köpek. Kanka onun etrafını kapatamayacağım çünkü beni spam killiyorlar. Bir saniye gelme. Gelmeye çalışacağım.
Ben bu adamı nasıl keseceğim?
Kanka sessizi geliyor. Sessizi geliyor. Bekle. Sessizine de attım içerine, içerisine. Aha bir tane demir sete geliyor. Demir sete geliyor.
Sessizi şeye soktum. V S'ye soktum.
İkisini de kestim. Evet. Fark ettim.
Sessizi V S'ye soktum.
Egecan.
Üstünü kapattım. Üstünü kapattım.
Tamam. Oğlum o bizden, o bizden, o bizden, o bizden, o bizden, o
Bir şey vuruyor bana. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, sen misin?
bizden.
Pardon.
Geri zekalı ya.
Kanka
Al işte adam aldı kanka alacağını.
Öldüm lan.
Bak.
Ya aptal mısınız oğlum siz ya?
Allah pardon senin olduğunu bilmiyordum. Kusura bakma ya.
Tamam atıyorum ben.